Öncelikle geçmiş olsun. Gün içerisinde tatsız bir olay yaşadınız.
Sağ ol abla.
Ee, bununla ilgili sizden kısa bir bilgi alabilir miyiz? Nasıl oldu?
Varile kesmeye çalışırken bir anda patlama oldu.
Yani varil derken reklamcı olarak varille ne gibi bir işiniz var? Bir çalışma mı yapıyordunuz?
Evet, çalışma yapıyorduk. Çalışma üzerine reklam olduğu için, reklam içerikli bir ürün olduğu için e, yapmamız gereken işlem de kesimdi. Kesimi yaparken bir anda bir patlama oldu ondan sonrası.
Yanıcı ya da tehlike, yanıcı bir madde mi vardı içerisinde? Patlama meydana geldi.
E, bize söylenen yağ. Ama bilmiyoruz içinde tam olarak ne olduğunu. İndirirken de birçoğunun kapağı açıktı zaten. Yani genel olarak açıktı. Ellerimiz hep yağ olmuştu.
Daha önce yaptığınız bir çalışma mıydı bu yoksa ilk defa mı yapıyorsunuz?
Daha önce defalarca yaptım.
Hı hı. Tecrübelisiniz yani bu konuda.
Evet. Ama işte dalgınlık, farklı şeyler olunca, biraz da dikkatsizlik olunca.
Kolunuzdan yaralanmışsınız sanırsam.
Evet.
Farklı bir sıkıntınız var mı?
Yok, konum dışında bir sıkıntım yok çok şükür.
Hı hı. Peki, e, polis olayla ilgili soruşturma başlatmıştır zaten. Siz ifadenizi verdiniz.
Evet. Evet.
Hı hı.
Bir sıkıntı yok ifadede de.
Tamam. Kaç senedir reklam sektöründesiniz?
Reklam sektöründe değil de bunun bir üst düzey fuar sektöründe on senelik görev yapmıştım ben. Evet.
Tecrübelisiniz yani. Demek ki tecrübeli olmanıza rağmen bir anlık dalgınlık, dikkatsizlik böyle ha- kazaları da beraberinde getiriyor.
Dikkatsizlik. Dikkatsizlik. Tek sonuç.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.